Selam lanet olası. Bok gibi giriş yapıyorum ya. Bugün bu nereden indirdiğimi bile hatırlamadığım... Oğlum oyundan geliyormuş. Yemin ederim altıma sıçtım. <laughs> Her neyse, bugün bu nereden indirdiğimi bile hatırlamadığım korku oyununu oynayacağız. <laughs> Sus sus, yeter artık sus. Ee, diyor ki müfettiş M. James Lady Death adlı seri katilin peşindedir. Lady Death, Lady Ölüm. Diyor ki bu Lady James'in son kurbanı, son işlediği cinayet bu ucuz otelde yaşanmış. Fakat gerçek şu ki katil hala oradaymış. O tersten çalıyor lan şu an. <laughs> Şurada bir anahtar gördüm. Ne anahtarı olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama chill bir mekandayız aslında. Güzel, sevdim bunu. Nasıl bir tablo lan? Çıkamıyoruz. Ee, okey. İçecek de alamıyoruz. Ee, ne yap ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Giremiyoruz. Başka yol yok muydu ya? Neyse hadi. Hayır. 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 Ne? Bu kadar mı lan? Evet, bu kadar. <laughs> Şu sesi duymak istemiyorum. Açık konuşmak gerekirse bu videoya başka hiçbir oyun bulamadım. <laughs> Ee, ama sanırım sadece bu oyunu atacağım. Bu yüzden